Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere çamaşır makinesi üniversal motorun bağlantısını sizlere göstereceğiz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi es geçmeyiniz. Bu şekilde videonun devamını istiyorsanız bizlere destek verebilirsiniz. Üniversal motorlar rotor oluklarında yerleştirilen sargılar D C N D V sargıları ile aynıdır. Yapısı nedeniyle hem D C akımlarda, yani doğru akımlarda, hem de alternatif akımlarda kullanılabilir. Her iki akımda da kullanıldığı için bu motorlara üniversal motor denilmektedir. Mantığı bu şekilde. Şimdi sizlere çamaşır makinesi motorunun öncelikle özelliklerini, daha sonradan bağlantısını ve yön değişimini bu videomuzda sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şöyle sokette görmüş olduğunuz gibi iki, dört, altı, yedi adet kablomuz bulunmaktadır. Her kablomuzun rengi farklıdır. İlk iki tanesini soket, üç dört numarasına şu şekilde klemens bağlantısı yaptım. Klemenslerimize ise bir bağlantı yapacağız. Son üç tane kablomuzu ise şimdi sizlere neyin nereden geldiğini öncelikle göstereyim. Şurada ilk iki gördüğümüz, şu arka kısımda görmüş olduğumuz iki tane kablomuz mevcut. Biri siyah, biri ise mavi. Mavi, mavi ve siyah kablonun şu e, izolasyon içerisinden geçip şuradaki bizim alan sargımıza ulaşmaktadır. Yani bizim şu iki tane, bu tarafı yeşil ve sarı olan, burada siyah ve mavi olan kısım kablolarımız alan sargısı. Daha sonra üç dört nolu kablomuza gelelim. Bu tarafı pembe ve siyah olan, bu tarafı ise kırmızı ve beyaz olan, bir tanesi şuradaki bizim endüvi sargısına geliyor. Yani şuradaki endüvimizin sargısına geliyor kömürler, kömürler vasıtasıyla. Bir tanesi ise bunun üzerinden gelip şuradaki endüvi sargısının kömürüne ulaşmaktadır. Şurada motor döndükçe şu iç kısımdaki endüviye temas ederek bizlere sargılarını ulaştırıyorlar. Biz zaten hem alan sargısını şu şekilde görmüş olduğunuz hem alan sargısını hem de e, endüvi sargısını bağlantısı yaparak enerji vereceğiz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz iki tane beyaz ve kırmızı kablolarımız ise bu tarafta sarı ince kablolar geliyor. O da şöyle izole içinden gelerek şu ön kısma geliyor. Bu ise takometremizdir. Yani bizim motorumuzun çalıştığı hızı ölçen bir cihaz ve biz bu uçları kullanmıyoruz. Bunları normal şu şekilde körlüyoruz. Eğer biz motorumuza harici bir işlem yapacaksak bu takometre cihazını kullanmıyoruz. Yani biz bir hız bilgisi almayacağız. Ama arada bir elektronik kart kullanacaksanız bu takometreyi sökmeyin üzere de her zaman bu şekilde kenarda beklesin. Bir dönüştürücü, e, hız veren ya da hız ayarlı çalışan bir elektronik kart kullanacaksanız takometre sizin ihtiyacınızı görecektir.
Şu en altta görmüş olduğunuz ise sarı yeşil kablomuz ise buradan bizim motorun gövdesine geliyor. Şöyle şuraya bağlı. Yani bizim toprak kablomuz zaten e, dünya standartlarında sarı yeşil toprak kablosunu buraya fişten gelen e, toprak kablosunu bağlayabiliyorsunuz. Biz şu anda bunu bağlamayacağız. Şimdi şurada görmüş olduğunuz dört tane kablomuzu sizlere öncelikle kağıt üzerinde bağlantısını göstereyim. Daha sonra ise sizlere uygulamasını göstererek motorumuzu çalıştıralım. Arkasından ise yön testi yapalım. Motorumuzu az geriye alalım. Şurada görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört olarak sınıflandırdığım şu şekil burada şöyle kabloyu kenara alayım. Şu simge alan sargısı, şu simge ise endüvi sargısıdır. bir ve iki nolu uçlarımız bizim alan sargılarımız, üç ve dört nolu uçlarımız ise endüvi sargılarımızdır. Çamaşır makinesi motorlara baktığın zaman zaten sıralama genelde hep aynı gelir. Üsttekiler alan sargısı, alttakiler endüvi sargısı olarak bağlanır. Bir altta takometremiz vardır, en altta ise toprak kablosu vardır. Standart olarak mevcuttur. Sadece devirleri, akımları ve ebatı farklıdır. Şimdi burada baktığın zaman iki farklı bağlantı şekli var. Şurada baktığın zaman bunların amacı ise bir saat yönü dönüyorsa diğeri saat yönü tersine dönüyor. Yani biz fazımızı L olarak belirttiğimiz benim fazım, fazdan alan sargısının bir nolu ucuna veriyoruz. Yani bir nolu uca faz veriyoruz. Yeşil kablomuza faz veriyoruz. iki nolu ucumuz ile üç nolu bizim endüvi sargı ucumuz köprülü. Yani sarı ile pembe kablomuz köprü olacak. dört nolu ucumuz ise endüvi sargısının şurada dört nolu ucumuz ise bizim burada dört nolu ucumuz hangisi? Siyah kabluydu. Siyah kablosu nötr vererek enerji vereceğiz ve motorumuz bir yöne çalışacak. Ama istediğimiz yönde çalışmıyorsa biz bağlantı işini bu şekilde yapacağız. Bir nolu ucu yine faz veriyoruz. Yani en üstteki ucumuza yeşil kabloya faz veriyoruz. iki nolu ucumuzu bu sefer endüvi sargılarını yer değiştiriyoruz. Yani normalde iki nolu ucu üç nolu uca bağlıydık burada. Burada ise iki nolu ucumuzu dört nolu uca, yani iki nolu ucu çıkartıp yani sarı yeşili bu sefer pembe yerine değil de siyah yerine, yani dört nolu ucumuza bağlayacağız. Pembeyi ise nötr bağlantısı yaparak yön değişimi yapacağız. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. Şimdi arkadaşlar bizim bağlantımız nasıldı? Bir nolu ucumuza faz veriyorduk. Şöyle bir tane fişli kablomuz mevcut. Bu fişli kablomuzun kahverengi ucuna yeşil kablomuzu bağlayalım. Şöyle bir nolu kısma kablomuzun fazını bağlıyoruz. Fiş olduğu için faz nötr çok önemli değil çünkü yer değişebilir. Fazımızı bağladık. iki ile üç nolu ucumuz bizim sarı ve pembe uçlardı. Bunları ne yapıyorduk? iki nolu ucumuzdan çıkıp üç nolu ucumuza giriş yapıyorduk. Yani iki ile üçü kısa devrediyorduk. Şimdi iki ile üçü kısa devredelim.
Ek de yapabilirsiniz. Ben sizler görün diye şu şekilde klemens kullanıyorum. Sarı ile pembe, yani iki ile üç nolu uçlarımızı şu şekilde köprü attım. Şimdi ise nötrümüzü dört nolu olan şu klemensten dört nolu olan siyah kablomuza bağlıyorum. Nötrümüzü de verdik. Şimdi fişimi taktığım zaman motorumuz bir yöne dönecektir. Bunun nasıl döndüğünü görmemiz için ben mil kısmına, yani uç kısmına bir adet elektrik bandı yapıştıracağız ve buradan nereye doğru döndüğünü göreceğiz. Şöyle ufaktan bir yan çevireyim. İzole bandımızı yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştıracağım. Biraz elle çevireceğim. Şurasını da şöyle yapacağım ki nereye doğru döndüğünü hepimiz görelim. Şimdi şöyle yan keski tutayım. Motorumuz birden zıplamasın. Şöyle kamera açımda kapatmak istemiyorum. Şöyle tuttum ve fişimi takıyorum. Motorumuz bu şekilde çalıştı. Örtüyü biraz hasarladık. Döndüğü zaman vurmayacak. Motorumuz bu şekilde çalışıyor. Yani böyle dönüyor. Bizim saat yönde dönüyor. Bir kere daha deneyelim. Gördüğünüz gibi motor bu şekilde dönüyor. Bant söküldüğü için uzuyor. Banttan yana örtüyü biraz kopardık ama şöyle kablo bağ atalım. En azından örtümüzü koparmamış oluruz. Evet. Şöyle kısa bir parça keselim. Evet, örtümüze zarar vermeyecek. Şimdi tekrardan fişimi takarak sizlerin görmesini sağlayacağız. Şöyle. Şu şekilde döndüğünü göreceksiniz. Bakın. Böyle dönüyor. Şimdi ise normalde biz iki nolu kablomuz sarı kabloyu sarıdan pembeye köprü atmıştık. Şu şekilde. Ama sarıdan pembeye değil de bu sefer ikiden dörde, yani ikiden siyah köprü atacağız. Pembeye ise nötrümüzü vereceğiz. Şöyle uçlarımızı söküyoruz.
Köprümüzü de söküyoruz. İki nolu ucumuzu, yani sarı kablomuzdan pembeye köprü atmıştık. Bu sefer pembe değil, dört nolu kablomuza köprü atacağız. Sarıyla siyah kablomuzu köprülüyoruz. Nötrümüzü ise bu sefer bizim üç nolu kablomuza veriyoruz. üç nolu kablomuz pembeydi. Pembeye nötrümüzü bağlıyoruz. Ve bağlantımız bu şekilde kalıyor. Normalde sadece bizim değiştirmediğimiz kablo olarak ilk kablomuz bir nolu kablomuz, yeşil olan kabloyu değiştirmiyoruz. Şimdi şöyle yine hafiften bir yan yapalım. Şöyle tutuyorum ve fişimizi takıyoruz. Bizim ilk çalıştırdığımızda motor böyle dönüyordu. Şimdi yön değiştirdiğimiz için motorumuzun bu şekilde dönmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor. Tam tersi. Bir kere daha start verelim. İlk enerji verdiğimizde motorumuz böyle dönüyordu saat yönünde. Şimdi yön değiştirmiş için motorumuz saat yönünün tersine dönmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz saat yönü tersine döndü. Yön değişimi de bu şekilde yapılıyor. Hem sizlere uygulamalı hem de çizim üzerinden alan sargısı, endüvi sargısı nasıl bağlanır bunları gösterdim. Bir sonraki videolarımızda ise e, çamaşır makinesi motorundan elektrik nasıl üretiliyor, bunlarla e, ilgili videolar gelecektir. E, umarım faydalı video olmuştur. Siz de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi es geçmeyiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.